Kenarlarının uzunlukları üç x santimetre olan kare şeklindeki beyaz ve mavi kartonlar üst üste çakıştırıldıktan sonra mavi karton sabit kalmak şartıyla beyaz karton bir santimetre yukarı ve bir santimetre sola ötelenerek aşağıdaki şekil oluşturulmuştur. Buna göre şekilde görünen mavi bölgenin alanını santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar öncelikle soruda ne istendiğini anlamaya çalışalım. Elimizde beyaz ve mavi kare şeklindeki kartonlar varmış ve bu iki karton üst üste konulduğunda alttaki mavi karton sabit kalacak şekilde üstteki beyaz karton önce bir santimetre yukarıya sonra bir santimetre sola ötelenmiş. Ve bu oluşan şekilde mavi kartonun görünen bölgesinin alanını bizden istiyor. Şimdi şeklimize bakarsak bizden şu görünen mavi ile taralı olan alanı soruyor. Bu alanı bulmak için önce ikiye ayıralım. Şuradan bir çizgi çekersek iki tane dikdörtgensel bölge et-, elde etmiş oluyoruz. Ve bu iki dikdörtgenin alanını toplarsak cevaba ulaşırız. Öncelikle şu aşağıdaki dikdörtgenin alanını bulalım. İki karton özdeş olduğundan dolayı şu kenarın uzunluğu üç x santimetre olur. Şu kenarı da bir santimetre yukarı ötelendiği için bir santimetre olur. Yani şu alt dikdörtgenin alanı üç x çarpı birden üç x olarak bulunur. Şu üstteki dikdörtgene bakarsak bir santimetre sola ötelendiği için şuranın uzunluğu bir santimetre. Şuranın uzunluğu da e, şimdi tamamının üç x santimetre olduğunu biliyoruz. Şuradan üç x santimetre ve bir santimetre yukarı ötelendiği için şu kısa uzunluk bir santimetre oluyordu. Yani, e, tamamı üç x santimetreye eşit olursa şuradaki bir santimetreyi çıkarırsak şu uzunluk üç x eksi bire eşit olur. Buradan şu dikdörtgenin alanına bakarsak üç x eksi bir çarpı birden üç x eksi bir olarak bulunur. Bu bulduğumuz iki alanı toplarsak üç x artı üç x eksi birden cevabımız altı x eksi bir olarak bulunur. Yani A şıkkı.